Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Yıllardır iç savaşın, dış savaşın, kaosun, huzursuzluğun pençesinden kurtulamayan Afganistanlı kardeşlerimiz bizlerden iftar ve yemek ister. Bu Miraç Kandili'nde biz de bize ulaşan kardeşlerimize söz verdik. Afganistan'da bu Miraç Kandili'nde sofralar kurmak istiyoruz kıymetli kardeşlerim. Allah kimseyi vatanında huzursuz etmesin. Allah kimseyi malından, namusundan, canından endişe eder hale getirmesin. Kıymetli kardeşlerim, Afganistan'da kuracağımız sofralarda bir iftar veya yemek bedeli 100 TL, 5 kişiye verseniz 500 TL. En azından bir kişiye, 3 kişiye, 5 kişiye mutlaka yemek verelim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kim aç bir Müslümanı doyurursa Allah onu cennet meyveleriyle doyuracaktır. Kim bir oruçluya iftar ettirirse oruçlunun sevabı eksilmeden iftar ettirene de yazılacaktır buyuruyor. Ekran altındaki numaralardan İyilik Yolcuları Derneği'ne ulaşalım. Mağdur, mazlum Afganistanlı kardeşlerimizi unutmayalım. Rabbim şimdiden kabul buyursun.